Her neyse arkadaşlar, hoş geldiniz. Intromu kendim yapmak istedim. Ee, bugün bir tripodum olmadığı için çok güzel bir şekilde bir makara sistemiyle kamerayı yukarıya yerleştirmiş bulunmaktayım şu anda. Evet, bu videomuzda size dilencilerden bahsedeceğiz. Şöyle bakayım, alıyor mu? Evet. Dilenciler. Arkadaşlar altında çiziyorum. Dilenciler kaç lira kazanıyor? Kaç para? Kaç para kazanır? Arkadaşlar işlek bir yerde olduğumuzu düşünelim. Ben Eskişehir'de yaşıyorum. Mesela Reşadiye Camii. Burayı herkes bilir arkadaşlar. Bu caminin önünde özellikle cuma günleri bir yoğunluk oluyordu koronadan önce, ama koronadan sonra bir de bunu ikiye ayıralım şöyle bir hop, koronadan önce diye K önce K son, tamamdır. Şimdi arkadaşlar bakınız. Bir ayda otuz gün var diyelim. Klasik. Bir günde de yirmi dört saat var diyelim. Demeyelim. Çünkü yirmi dört saat sokakta olmayacak arkadaş. Dilenen. on saat diyelim. Tamam mı? Koronadan önce arkadaşlar on saatte işlek bir yerde kaç kişi geçer? Hemen hızlı bir şekilde düşünüyorum. İstanbul'da falan kazançları daha iyi oluyor ama hani Eskişehir gibi bir yerde. Nüfus, hemen bakıyorum. Eskişehir nüfus. Eskişehir nüfus. Evet, sekiz yüz yetmiş, iki bin on dokuz yılında sekiz yüz yetmiş bir bin yüz seksen yedi diyor burada. Yaklaşık bir milyona yakın yani. Bunlardan arkadaşlar yarısı, diyelim ki dört yüz bini dışarıda olsa öğlen saatlerinde. Bunun da yarısı, e, odun pazarında olsa, hani orası odun pazarına giriyor diye biliyorum. iki yüz bin kaldı. Bunlardan yarısı da oraya gelse, yani yüz bin. yüz binden de yarısı, yani elli bin. elli bin kişi sizi görse, varsayıyorum. Bu elli bin kişinin de yarısı size para verse yirmi beş bin. Bakayım şurası çıkıyor mu? yirmi beş bin. Ama hepsi para vermez tabii ki. Bunları boş verin. En az, en az iki yüz elli alırsınız ama. Koronadan önceydi bu. Koronadan sonraya geçiyorum şimdi. Bu sefer lokasyonumuzu değiştirelim arkadaşlar. Bu sefer mesela diyelim ki İstanbul'dayız. Bu metrobüs falan çıkışları oluyor. İstanbul'dayız. İstanbul. İyi büyük.
Ee, şu da A İstanbul. Ee, bir dakika, İstanbul nasıl yazılıyordu ya? Onun bir Allah ne oldu? Bir triki var, bir dakika. İstan İstanbul. Çok özür dilerim. İyi ile değil. İstanbul diye hatırlıyorum. İnşallah doğrudur. İstanbul. Tamamdır. Ee, burada da nerede olsak, nerede olduğunun bir önemi yok. Her türlü çok kazanıyorsun abi. Bu iş karlı iş ya. Emek. Emek yok. Bak. Emek sıfır. Dileniyorsun abi. Dilencilik eşittir para. Anladın mı? Özendirme gibi bir niyetim yok ama şimdi mesela bir arkadaş grubunuz olsa on kişilik diyelim. on kişi dileniyorsunuz, tamam mı? Böyle düşünün. O, siz on kişisiniz. Altınıza da kendi elemanlarınızı bulacaksınız. Artık siz büyüdünüz. Siz dilenmeyeceksiniz. Sizin elemanlarınız dilenecek. Yani bunu kurmak çok önemli zaten. Bunu kurduğunuz zaman abi abi direkt bak. Zengin abi. Rich yani, anasını satayım. Bu kadar basit yani. Hayat abi simülasyon ya. Simülasyon gibi düşüneceksiniz. Anladınız mı? Ben size burada paranın şeyini veriyorum ya. S- aklım aklım almıyor anasını satayım. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Daha çok bu şekilde video gelecek. Hemen size ben şeyimi de göstereyim. Makara sistemiyle kurdum. Makara sistemi kurdum buraya. Telefonda buraya yerleştiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Görüşürüz. Bir, biri arıyor, kusura bakmayın. Arkadaşlar, araştırmalara göre iki bin on yedi yılında dilencilere üç milyar iki yüz milyon Türk lirası veriyormuşuz. Yıllık. Yani bu iyi bir miktar para. Ya gerçekten güzel, yani hiçbir şey yapmadan güzel paralar kazanılıyor. Ama tek başınıza çalıştığınız zaman e, bir miktar az gelebilir para. O yüzden kendi ekibinizi kurmanız lazım. Teşekkür ediyorum.